Hepinize selamlar arkadaşlar. Şafak Roleplay YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Discord sunucumuza nasıl kayıt olursunuz ve sunucuya kayıt olduktan sonra hangi aşamalardan geçmeniz gerek, bu konular hakkında sizlere biraz bahsedeceğim. Yani hem de yeni gelen oyuncular bunu öğrenmiş olacak. Birçok oyuncumuz çünkü geldiğinde zorluk yaşıyor. Böyle bir ben M T A'ya döneyim. Ee, öylesine bir hesap açtım şimdilik. E, kayıt oldum. Bu videodan sonra zaten bu hesap yüksek ihtimalle silinmiş olur. Böyle bir giriş yapalım. Burası şu an E N B'den kaynaklı gözükmüyor. E, ama E N B yoksa sizde zaten hani sunucuya girdiğinizde burada karakter resmini göreceksiniz. Yani skin'i buradan seçiyorsunuz. Bilginiz olsun. Ben şimdilik şöyle öylesine bir karakter açacağım. Hemen gireceğim. E N B, heh, tamamdır. Ankara yaptık bunu. Ben buraya girdim. Buraya kadar her şey okey. Şimdi buradan sonra ne yapmanız gerekiyor? Hemen onlardan bahsedeceğim. Bir sunucu ekle. Discord nokta g g Şafak roleplay diyorsunuz ve girdiniz. Okey. Buraya kadar. Şimdi burada girdiğinizde aşağıda hesap eşle kısmı olacak. Buraya geliyorsunuz. Ee, sunucuda slash Discord yazdığınızda size bir doğrulama kodu veriyor. Doğrulama kodunu F sekize gelip kopyalıyorsunuz. Kopyaladıktan sonra buraya nokta kayıt boşluk kodunuzu yazıyorsunuz ve size otomatikmen kayıt edip rolünüzü veriyor. Ayrıca bu videonun hakkında kısmında e, sunucu ile alakalı tüm bilgileri görebilirsiniz. Sunucu I P, Discord adresi ve diğer sosyal medya hesaplarımızın hepsi bulunmaktadır. Sunucumuz günlük olarak yüz elli kişi ve üstü oyuncu görmektedir. Şu anda da zaten yüz seksen bir kişi mevcut. Hatta gitgide de artıyor. Birazdan yüksek ihtimalle iki yüz ile iki yüz olur. Hani limit dolmuş olur. E, bu şekilde kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar.